Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kat Knight Telegram Airdrop projesini inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Projeye baktığımızda şu anda Aralık ayının başında çıktı ve DEX platformunda halihazırda listeli bir token'a sahip. Dolayısıyla belki de uzun vadeli iş yapabilir diye şimdiden içerisinden katılıp erken destekçiler arasında yerimizi alabiliriz. Şimdi gelin öncelikle botu göstererek başlayayım. Zaten video içerisinde her detayından bahsediyor olacağım. Bu arada bu video bir çekiliş de içeriği olacak. Onu da zaten ilerleyen dakikalarda anlatıyor olacağım. Genel mantığı aslında Catizen'in çıkardığı Bombiye oyununa benzer bir mantıkta diyebiliriz. Bizim karakterlerimiz var. Bu karakterlerimiz savaşarak vesaire bize günlük olarak Cat Token'dan kazandırıyor ve verdiği bu token çekilebilir oluyor. Direkt olarak bizler bunu çekip kullanabiliyoruz. Toncoin'e vesaire çevirebiliyoruz. Zaten sırasıyla gösteriyor olacağım. Videoda sizlere göstermek açısından şuraya bir paket alımı yaptım. Buradan baktığınızda şu an misal bende bir tane karakter var. Bu hepinizde en başta oluyor zaten. Buradan Hatch Egg kısmına girerek yumurtaları alarak sizler buradan yeni karakterlerin kilidini açabiliyorsunuz. Aslında bu videodaki çekilişimiz de birazcık bununla alakalı diyebilirim. 20 kişiyi şu standart egg'lerden veriyor olacağız. Bunu da zaten dediğim gibi ilerleyen dakikalarda detayından bahsediyor olacağım. Şu an için baktığınızda bende şu paketten var ve bana toplamda 22 adet yumurta verilmiş durumda ve bu çıkan yumurtalardaki karakterleri görüyorsunuz. Bu çıkan karakterler ne kadar yüksek seviyede olursa sizin için o kadar iyi diyebilirim. Buradan karakterlerinizin levellerini yükseltebiliyorsunuz. Yükselttiğiniz bu levellerle beraber aslında karakterlerinizin gene saatlik olarak ve günlük olarak sizlere kazandırdığı ödülleri arttırabiliyorsunuz. Misal örnek olması açısından şu karakterimi şuradan çıkartıyorum ve gördüğünüz gibi buradaki slotumuz artık boşa çıkmış oldu. Bizim buraya yeni bir karakter koymamız lazım. Mesela şu an bendeki en yüksek karakter şurada 3 yıldızlı olan bu karakter. Buna equip diyorum ve direkt olarak zaten slota geliyor ve benim için puan kasmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi patır patır hızlı bir şekilde mobları öldürmeye başladı. Bu şekilde karakterleriniz ne kadar güçlü olursa sizin için o kadar iyi oluyor. Mesela gördüğünüz gibi günlük olarak şu anda bana 259 adet cat token kazandırıyor olacak. Allah bereket versin. Şu an için baktığınızda burada yeni slotlar açarak birden fazla karakteri aynı anda da kullanabiliyorsunuz. Yeni slot açabilmeniz için sizin burada baktığınızda mesela 8 tane slotunuz var. Full slot açabilmeniz için toplamda 245 adet kendi bu coin'inden harcamanız, cat coin'inden harcamanız lazım. Yani bir tanesi için 5 tane harcamanız gerekiyor. Şu an tıkladığımda gördüğünüz gibi bende bakiye olmasına rağmen yetersiz bakiye dedi. Neden yetersiz bakiye dedi? Çünkü elimizdeki bu cat coin'leri öncelikle hesabımıza, cüzdanımıza çekmemiz gerekiyor. Bunun için buradan wallet kısmına geliyoruz ve wallet kısmına geldikten sonrasında buradan öncelikle cüzdanımızı bağlamamız gerekiyor. Ben şuradan keseyim bağlantıyı, tekrardan bağlayayım. Buradan ton cüzdanımızı seçiyoruz. Siz artık hangisini kullanıyorsunuz?
Ben burada Telegram Wallet'ı bağlıyor olacağım. Buradan connect dedikten sonrasında şifremi giriyorum ve direkt olarak bağlantımı sağlamış oluyorum. Cüzdan bağlantımızı sağladıktan sonrasında tekrar zaten bizi bota yönlendiriyor ve buradan wallet kısmına geldikten sonrasında minimumda elinizde 50 adet cat token olduktan sonrasında şuradaki withdraw butonu aracılığıyla elinizdeki coinleri şeye çekebiliyorsunuz. İsmi nedir? Ton cüzdanınıza çekebiliyorsunuz. Şuradan withdraw dedim ve maksimum diyerek tekrardan withdraw diyerek işlemi onaylamış oldum. Gördüğünüz gibi işlemin onaylandı dedi. Ton ağındaki yoğunluğa bağlı olarak hesabına geçecek dedi. Büyük ihtimalle 1-2 dakika içerisinde ton cüzdanımızda coin'imizi görebiliyor olacağız. Coin'in alım satımı da var dedik. Bunu da göstereyim sizlere. Buradan swap kısmına girdiğimizde zaten öncelikle coin'i içe aktarmamızı istiyor. Import dedikten sonrasında direkt coin'i içe aktarabiliyoruz ama tabii ki de buraya da bir cüzdan bağlama işlemi yapmamız gerekiyor. Şuradan ton cüzdanımızı direkt olarak buraya bağlayalım. Şu anda ekranda gördüğünüz kare kodu ben direkt telefonumdan tarattım ve connect deyip onayı verdikten sonrasında direkt olarak cüzdanımı buraya bağlamış oldum. Siz direkt telefondan yaparsanız kolaylıkla bağlayabilirsiniz büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Ben bilgisayardan olduğum için bu şekilde bir onay istedi benden. Ve gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde cüzdanımızı bağladık. Cüzdanı bağladıktan sonrasında zaten gördüğünüz gibi cat tokenlarımız cüzdanımıza aktarılmış olarak görünüyor. Buradan istersek elimizdeki cat tokenları şeye çevirebiliyoruz. Direkt olarak Toncoin'e çevirebiliyoruz. Şu anda benim elimdeki 254 adet yaklaşık 3 dolara tekabül ediyormuş ve 438 adedi de 1 Toncoin'e tekabül ediyormuş. Bu şekilde işleminizi yapabilirsiniz. Mesela sizlere göstermek açısından bir 10 tanesini çevirmeye deneyelim. Buradan swap dedikten sonrasında cüzdanımıza bir işlem gönderiyor ve buradaki işlemi confirm dedikten sonrasında direkt olarak benim şu anda cüzdanıma bir işlem gönderdi. Bu işlemi ben telefonumda onayladıktan sonrasında direkt olarak bu işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz ve hatta sizlere göstermek açısından onaylayayım. Şu an cüzdanım telefondan onay verdim, confirm dedim ve şu an onayı verdi olarak görünüyor. Gelsin. Ve şu anda işlemi onaylandı ve gördüğünüz gibi işlem devam ediyor diyor. Bu birazdan onaylandıktan sonrasında benden 10 tane cat token alacak ve bunu Toncoin olarak benim cüzdanıma geri aktarıyor olacak. Bu şekilde diyebilirim sizlere. Şu anda hatta bakıyorum Telegram cüzdanımda işlem devam ediyor olarak görünüyor. Büyük ihtimalle birazdan işlemi tamamlayıp benim Toncoin'imi direkt olarak hesabıma dediğim gibi aktarılacak. Bu şekilde direkt elinizdeki cat token'ları cüzdanınıza çektikten sonrasında Toncoin'e de çevirebiliyorsunuz. Buradan şimdi diğer kısmına gelelim. Şimdi buradan Battle kısmına geri geldiğimizde burada ne demiştik? Şuradaki şeyleri artık açabiliriz. Niye? Çünkü elimizdeki cat token'ları az önce ne yaptık? Cüzdanımızı çektik ve cüzdanımıza çektiğimiz için artık buradaki slotları açabiliyor olmamız lazım. Şuradan full slot'a tıklıyorum. Direkt olarak buradaki bütün şeyleri açamadım. Niye açamadım? Çünkü az önce 10 tanesini harcamış olduk. O yüzden sırasıyla açalım. Şöyle bir tane slotu açtım ve gördüğünüz gibi bir tane slotu açma işlemi için tıkladığımda beni gene şeyime yönlendiriyor. İsmi nedir? Telegram cüzdanıma yönlendiriyor.
Ve benim 5 tane cat token'ımı göndermemi istiyor. Bir miktar fee ücreti alıyor. Bunda işlemi tekte yaparak direkt daha az fee ücreti ödeyebilirsiniz. Confirm diyorum ve şifreyi girdikten sonrasında bu işlemi de onaylamış oluyorum. Bu şekilde slotu açabiliyoruz. Her yaptığımız işlem ton ağında bir işlemi karşılık geldiği için bunların aynı zamanda şeyleri de bulunuyor. Zincir içinde transaction hash'leri vesaire de bulunuyor. O yüzden tamamen güvenli bir ekosistemde ilerliyor diyebilirim. Birazdan zincir içinde işlemimiz onaylandıktan sonrasında buradaki slotumuz açılacak. Bunun da açılmasını bekleyelim. Ondan sonrasında videoyu devam ettireyim ben. Ve gördüğünüz gibi zincir içinde işlemimiz onaylandıktan sonrasında buradaki yeni slotumuz açılmış oldu. Artık buradan gene diğer şeyimizi seçip karakterimizi seçip buraya koyarak günlük kazancımızı bu şekilde arttırabiliriz. Gördüğünüz gibi 280 oldu. Bu şekilde diğer slotları da açarak şey yapabilirsiniz. Ben sonrasında zaten açar bunları koyarım bu şekilde. Ve gördüğünüz gibi artık daha iki tane karakter aynı anda bunlara savaşıyor ve bizlerin kazancını arttırıyor. Bu arada şu an bir boss etkinliği var. Bu boss etkinliğiyle beraber direkt olarak Toncoin vesaire de kazanabiliyorsunuz. Zaten bunu kendiniz de inceleyebilirsiniz. Bunun yanı sıra karakterleri yükseltebiliyoruz. Bunları da göstereyim sizlere. Yükseltmeler için de hem bu boost kısmından genel yükseltmeler yapabiliyorsunuz. Hani tüm karakterlerinize işleyen yükseltmeler yapabiliyorsunuz. Hem de Knight kısmına girdiğinizde buradan direkt karakterinizi seçip buna bağlı olarak yükseltmeler yapabiliyorsunuz. Ve burada karakterinizin levelini ne kadar çok yükseltirseniz sizin için o kadar iyi diyebilirim. Ve belli bir levele geldikten sonrasında Upstar yapmanızı sağlıyor. Bu Upstar olayı ne işe yarıyor? Bu sizin karakterinize yeni bir yıldız kazandırıyor ve ne kadar çok yıldız kazanırsanız da sizin için o kadar iyi diyebilirim. Hatta bunu direkt olarak sizlere şu kısımdan gösterebilirim. Aşağı indiğinizde gördüğünüz gibi mesela şu an bendeki 259 tane kazandırıyor günlük olarak. Eğer bir tane daha yıldız almaya başarırsa günlük olarak bu kadar kazandırıyor olacak. Yani mantığı genel olarak bu şekilde diyebilirim. Ayrıyeten bu sayfadan kullanmadığınız karakterleri şu şeylere, yeşil paralara çevirebiliyorsunuz ve bu yeşil paralarda yine sizlerin karakterlerinizin levelinizi yükseltmenizi yarıyor gördüğünüz gibi. Bu yeşil paraları sadece bunun karşılığında değil, bunun yanı sıra şuradaki görevler sekmesindeki görevleri tamamlayarak da kazanabiliyorsunuz. Zaten gördüğünüz üzere bir sürü görev var ve bu görevleri tamamlayarak direkt olarak şey yapabilirsiniz. Mesela örnek olması açısından şu an baktığınızda şurada Cat Knight'ı takip etmekle alakalı görevler var. Hep beraber mesela bu görevleri tamamlayalım. Giriyorum ve buraya geldikten sonrasında Cat Knight'ın kendi Twitter hesabını takip etmem gerekiyor. Buradan Twitter'a giriş yaptıktan sonrasında şuradan kullanıcıyı takip et diyorum. 43.000 küsürde takipçileri varmış. Ondan sonrasında şuraya geri geliyorum. İşlem tamamlandıktan sonrasında bana 2 adet bu paradan verecek. Bunun yanı sıra bir tane de paylaşım yapmamı istiyor. Bunu da aynı şekilde gelip yapıyorum.
Ve buradan da 2 tane alıyorum ve bu şekilde buradan kazandığım bu paralarla beraber oradaki karakter yükseltmelerini yapabiliyorum. Ve dediğim gibi karakterinizi ne kadar çok yükseltirseniz, özellikle karakterinize yeni bir yıldız kazandırırsanız sizin için oldukça kazançlı olacaktır diyebilirim. Gördüğünüz gibi bu iki taneyi verdi. Buradakini de birazdan verecek ve bu şekilde toplayarak şuradaki Knight kısmındaki karakterlerimizde yükseltmeler yapabiliyoruz ve tekrar söylüyorum, ne kadar çok yükseltme bizim için o kadar iyi diyebilirim. Mesela bu karakteri maksimum levele getirip bir tane daha yeni yıldız kazandırmak için benim 328 adet bu şeye ihtiyacım varmış. Ne ismi bu yeşil paraya ihtiyacım varmış. Bu şekilde toplayabiliyoruz. Görevleri tamamlayarak veyahut şuradaki karakterleri dönüştürerek diyebilirim. Buradan Quick Swap kısmından isterseniz direkt bir yıldızlı bütün karakterleri çevir deyip buradan tıkladığınızda mesela diyor ki sen 96 tane bu paradan alacaksın diyor eğer istiyorsan diyor. Hani bu şekilde çevirme işlemlerini de isterseniz yapabiliyorsunuz. Hatta bir tane göstermek açısından sizlerle yapalım. Mesela geldim buradan swap dedikten sonrasında I got it diyorum ve gördüğünüz gibi direkt olarak benden bu karakteri alıyor ve bana 4 tane bu paradan vermiş oluyor. Ondan sonrasında buradan gelip level up deyip karakterimi bu şekilde level atlattırabiliyorum ve level atlattığımda gördüğünüz gibi artık saatlik kazancı günlük kazancı 260 oldu ve bu şekilde arttırarak ilerleyebiliyorsunuz. Projedeki genel mantık bunun üzerinden ilerliyor diyebilirim. Bir de projenin dediğim gibi kendi listeli token'ı var. Şu an baktığınızda az önce zaten kendimiz ton ağında işlem yaptık ve bu arada benim cüzdanıma da geldi. Onu da baştan söyleyeyim. Yani o çektiğimiz ton coin sorunsuz bir şekilde cüzdanıma geldi. Onu da söylemiş olayım. Burada direkt olarak DEX üzerinde görebiliyorsunuz. Fiyatının şu an yukarı doğru gittiğini görüyoruz. Bunun sebebi aslında projenin sık sık yakım işlemleri yapıyor olması. Şu an proje dediğim gibi Aralık ayının başında çıktı ve yakım işlemleri yapıyor. Mesela geçtiğimiz günlerde 500 bin dolar değerinde bir yakım işlemi yapmışlar. Toplam arzın %4'ünü yakmışlar. Bu tarz yakım işlemleriyle beraber, geri alımlarla beraber vesaire projenin token'ın fiyatı yükseltiliyor ve bu da aslında uzun vadeli bizlerin işine yarayabilecek. Projenin söylediği kadarıyla zaten erken destekçilerini uzun vadeli kazandırmayı düşünüyor diyebilirim. Gelin şimdi çekiliş olayından da bahsedip videoyu sonlandıralım. Dediğim gibi bu videoda 20 kişilik bir çekiliş yapıyor olacağız. Çekilişi direkt olarak bu form üzerinden yapacağım. Forma sonradan bütün detayları yazdığım bir yazı da ekleyeceğim ama şimdilik genel olarak bu şekilde göstersem yeterli olur. Bu kısma Telegram kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Telegram kullanıcı adınızı buraya girdikten sonrasında Kat Knight davet bağlantınızı girmeniz gerekiyor. Buraya davet bağlantınızı nereden gireceğiz derseniz botun içerisine girdikten sonrasında Friends kısmına geliyorsunuz ve buradan Invite Friends kısmı var. Buraya tıklayarak direkt olarak size verdiği davet bağlantısını buraya giriyorsunuz. Şuradaki basit matematik işlemini de şuraya girdikten sonrasında gönder diyerek direkt olarak çekilişe katılabilirsiniz. Çekilişinin kazananlarını tam olarak hangi gün açıklarız bilmiyorum ama birkaç gün içerisinde Telegram duyuru kanalımız üzerinden açıklıyor olacağız. Bu tarz çekilişleri olabildiğince projelerden sizler için koparmaya çalışıyor olacağım. Umarım sizler açısından faydalı olur diyelim ve yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim.
Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veyahut Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.